O daha çok konuşsun o zaman. <laughs> Ben niye susuyorum? O daha çok konuşsun. Haksız mıyım?
Doğru. Onun kendini anlatması lazım.
Aynen öyle. Ne demek ya kadınlar çok konuşuyor? Siz konuşmayı beceremiyorsanız ve muhabbet edemiyorsanız bu kadınların suçu değil yani. Kimse kusura bakmasın. Bizim kafamız çok hızlı, çok akıcı çalışıyorsa bu sizin probleminiz. Bizim değil, yanlış.
Veriyorsan da en iyisini beklersin.
Arada ulan ben bunu hak ettim olması lazım diyorum. Sonra olmadığını anladığımda o beni hak etmemiş diyorum. Çok mantıklı. Tam benim kafam. Bak çok mantıklı mesela en iyisini yapıyorsun yine de olmuyor. Demek ki o en iyisini hak etmiyor. Yapardım, bir şeyler yapardım ama yapmıyorum işte. Burada böyle carladığıma bakmayın siz benim. O kadar naif ve <laughs> olmuyor. Şeyler var bir de mesela. Anlatmıyor hiçbir şeyi. Oha bunu gördün mü? Mesaj bu. Bir şey de yollamıyor. Benim merak edip şey yazmam bekliyor. Neyi?
Neyi?
Ya kötü bir şey çıkmış. Şey mesela çüş artık. Durup dururken. Hani oradan cevap vereceğim ben. Bunu erkekler çok yapıyor mesela.
Güzel taktikmiş ama.
Değil mi? Evet, çok doğru. Niye öyleyiz?
Ama zaten unutmadan yaşayamayız ki.
Unutmak yani onun acısının geçmesi farklı bir şey. Bağlı yaşamak farklı bir şey. Şimdi sor bakayım, unutmak istiyor musun önemlisi?
Unutmak istiyor musun?
Hayır.
Bir duvardan duvara vurasım geliyor.
Ama yani iki kişi hariç herkesin yapıyorum dedikodusunu.
O iki kişi kim yapmadı?
Ama şimdi söylersem diğerleri anlayacak. Herkes kendini o iki kişiden biri sansın. Ben çok zeki bir kızım Enis.
Burcun ne?
Terazi. En asil ve en zeki burçtur bu arada. Varsın burnunun estetik olduğunu. Tamam, genel olarak saklayan insanlar var. Sokaktan geçene ben daha baksanıza burnum estetik demek zorunda değilim ama her gün görüştüğüm, artık hoşlandığım, yüz yüze görüşmemiş bile olsam insana da yani inatla hayır yaptırmadım
Yani yaptırdığını söylersin. Evet ve bayağı ısrar etti. Yok yaptırmadım falan diye.
demezsin yani.
Danla 10 dakikada çözdü. Sonra sana itiraf etti zaten.
Başka yaşanmalı. Çat diye değil de, adi bir sevgili olduk hadi aynı eve taşınan değil de iki ayrı ev, onda kalmaca, bunda kalmaca, gündüz evde birlikte vakit geçirmece falan. Bence yaşanmalı yani.
Bence de.
Azizim şunu unutma ki paranın çözemeyeceği hiçbir şey yok.
Ha der bana der ki.
Bak şimdi bunu da bu mesajı da ver şimdi.
He yok. O bana der ki hani he, bana der ki hani Ferit ben sana der.
Hiç sanmasınlar hiç gitmeyeceksin.
<laughs> 10 bin lira veriyorum. Ben o zaman.